Oğlum benim, oğlum benim. Oo, seni yerim ben yerim. Al yemek ye. Oğlum birazcık muz ye. Al. Oğlum ne yapıyorsun? Öyle yenir mi? Oyun oynayacağım diye. Ver şunu. Şunu düzgünce soyuver ya. Bak onu ayırıyorsun, hep pıtı pıtı fıtı oynuyorsun. Sonra bunu soymayı bile bilmiyorsun yavrum ya. Bak sen ileride eş falan bulamazsın. Evde kalırsın yani. Al bunu şöyle ye. Ha? Ye. Yedin mi evladım? Bak birazcık temizlik önemli. Temizlik sünnettendir. Getir evladım ellerini. Az sıkayım. Oh, oh temizlendin yavrum benim. Anne, bunlardan aldıysan biraz daha alsana. Tadı çok güzelmiş. Böyle hafif tuzlu bir tadı var. Ama anne sanki bana bir tık ağır geldi. Gözlerimin ucu karardı. Neyse oynamaya devam. Evladım ne yapıyorsun? O yenir mi? Ben onu elini temizlemen için verdim. Sen ne yapıyorsun? Ağzına alınır mı o? Onun içinde kim bilir neler var. Tövbe estağfurullah. Sen beni sınamak için mi geldin çocuğum? Bekle bir dakika. Telefonum çalıyor. Ha. Tamam hemen geliyorum. Çocuğum benim hemen acil bir işim var. Önemli bir evrak hazırlamam gerekiyor. Hemen gelirim. Eğer acıkırsan yemekler dolapta, mikrodalgada ısıt ye yavrum. Tamam hadi görüşürüz. Ha, tamam annem. O dediğini yaparım. Ha. Ha, tamam. Ha. Ah, karnım acıktı. Annem ne demişti ya? Neyse dolaba bakayım. Belki bulurum. Allah Allah. Burada hiçbir şey yok ki. Bunlar var. Yenir mi ki bu? Ya, yenmez. Bulamadım. En iyisi annemi arayayım. O bilir. Ha. Alo. Anne ben mikrodalgayı dolabın içinde bulamadım da. Nerede olduğunu söyler misin? Toplantıya katıldım. Konuşamayacaksın. Çok meşgulsün. Tamam. Ha, kapanmış zaten. Ne yapacağım ben şimdi? Aç kaldım.